Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Türk toplumu olarak bizde Halil İbrahim sofrası diye bir ifade var, bir tabir var. Bu tabir nereden geliyor? Nasıl toplumumuza yerleşmiş? Cömertlikle bağlantısı nedir? İşte bunların e, kaynağı de, de, delillendirilmesi Kur'an-ı Kerim'de var. Zariyat suresi yirmi dördüncü ayette Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ın bu ikramından, misafirperverliğinden, cömertliğinden bahsederken işte bu konuyu ele alıyor. Bizdeki bu tabir de buradan gelen ayetleri okuyacak olursak şimdi. Estağfirullah şöyle buyuruyor Rabbimiz. Hel etâke hadîsü dayfi İbrahim el mukramin. Sana İbrahim'in ikram olunan misafirlerinin haberi geldi mi? Aslında buradaki haber misafir İbrahim Aleyhisselam misafirlerinden ziyade o melekler Lut Aleyhisselam giderken İbrahim Aleyhisselam'a uğruyorlar, onu müjdeliyorlar bir şeyle. İşte o uğrama esnasında İbrahim Aleyhisselam'ın gösterdiği o müthiş misafirperverlik tarihe, Kur'an-ı Kerim üzerinden bizlere kadar bir anı olarak aktarılıyor. Bir örnek olarak aktarılıyor bizlere. İşte İbrahim'in o ikram olunan misafirlerinin haberi sana geldi mi? Burada bir de haberi sana geldi mi soruyla başlamasının nedeni biraz dikkat çekmek istiyor. Yani bu önemli bir şey. Bu sıradan bir misafirperverlik değil. Buna dikkat edin. Siz de onun gibi olmaya çalışın demeye çalışıyor. Tabii burada mukramin derken, ikram olunanlar derken övgü şüphesiz yine İbrahim Aleyhisselam'a. İzdehalu aleyhi fekalu selame. Kâle selamun kavmun munkerun. İbrahim Aleyhisselam'ın yanına geldi o tanımadığı misafirler. O melekler çünkü insan kılığında gelmişlerdi onun yanına. Dediler ki selam. Selamun. Kâle selamun kavmun munkerun. Tanımadığımız insanlarsınız ama benden de size selam. Selamun kavmun munkerun. Burada e, isim cümlesi olduğu için yani meleklerin selamına göre daha sıcak bir karşılama ile tanımamasına rağmen onları, onları daha sıcak bir karşılama ile karşılıyor İbrahim Aleyhisselam. İşte meleklerini yani olayın akışından anlaşıldığı üzere o misafirlerini e, odasına alıyor. Karşıladıktan sonra şu ifade çok acayip. Feraga ila ehlihi fecâe bi'aclin semin. Feraga ila ehlihi demek hızlıca hareket etmek. Muravaga, ravaga'dan geliyor. Feraga hızlıca hareket etti. Yani çok komşu misafirlerine hiç böyle rahatsız edecek şekilde olmadan hızlıca ehlinin, ailesinin yanına gitti. Fece bi'iclin semin. Semin yani semiz bir dana getirdi. Yani pişirdi. Onu hazırlattıktan sonra tamamını güzelce hazırladıktan sonra ve bir de kesiyor. Yani onun başka ayette ifade üzere onlar için özel bir dana kesiyor. Yani misafir tanımadığı insanlar için bir dana kesiyor ve onları huzurlarına getiriyor ve onlara ikramda bulunmak istiyor İbrahim Aleyhisselam.
Tabi burada niçin iclin semin deniyor? Çünkü normalde e, hayvan sahipleri için besili, semin demek semiz demek. Besili bir dana kıymetli bir şey. Çünkü o büyüdüğü zaman daha fazla değer kazanacak. Belki süt verecek, belki işte başka işlerde kullanacak. Daha fazla eti olacak. Ama bütün bunlara bakmıyor. Etin en güzeli dana eti olduğu için İbrahim Aleyhisselam misafirlerine bu ve dananın da özellikle semiz olan eti daha güzel olduğu için, yani cılız değil de semiz olanki daha güzel olduğu için bundan ikram ediyor İbrahim Aleyhisselam. فَقَرَّبَهُ اِلَيْهِمْ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ. Yemeği onlara yaklaştırdı ve buyurun yemez misiniz dedi. Şimdi burada yani bizde yine Anadolu'da olan bir gelenek, yani gelen misafirlere aç mısın diye sorulmaz. İbrahim Aleyhisselam'dan geliyor işte. İbrahim Aleyhisselam misafirine elâ tekulun yemeği hazırlıyor ve yine e, önemli bir husus, yemeği mesela bir yerde hazırlatıp hadi yemek hazır gelin şu tarafa geçelim diye misafirleri utandırmıyor. Ne yapıyor? Yemeği önlerine hazırlıyor, koyuyor. E, yemeği onlara yaklaştırıyor, onların olduğu yere ve diyor ki buyurun yemez misiniz? Demek ki misafire e, aç mısın diye sorulmaz, ikram etmek gerekir. Bu da bizim e, İbrahim Aleyhisselam'dan öğrendiğimiz hususlardan bir diğeri. Bu soruyu sorduktan sonra e, diyor ki فَاَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَافْ وَبَشَّرُهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ. O meleklere o yemeğe yanaşmadıklarını böyle biraz uzak durduk. Çünkü melekler yemek yemiyorlar. Onların o durumunu görünce onlardan biraz korkup tedirgin olmaya başladı. Sonra melekler de o İbrahim Aleyhisselam'ın bu durumunu fark edince de قَالُوا لَا تَخَفْ, korkmana gerek yok, bizler melekleriz diye durumu ona haber verdiler. Bu bir deneme değildi. Aslında geliş, geliş amaçları ona müjde vermekti ama İbrahim Aleyhisselam onlara bunu müjde verme fırsatını bile vermeden hemen ikramda bulundu. Bu bir ikramından sonra onların yemek yemediğini görünce, çünkü böyle bir güzel yemek, bir de tanımadığım bir insan yemek yemeyince bu daha da ürpertici olur. Yemek yiyen insan ya artık tamam biraz benden eminsiniz manasına gelebilir. Ama yemek yemeyince ve yabancı birisi olunca bu tedirginliği hemen melekler müdahale gidiyorlar. قَالُوا لَا تَخَفْ. Korkmana gerek yok dediler. Ve o gelmiş oldukları müjdeyi veriyorlar burada. Dediler ki ona وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ. Onu bilgili bir çocukla müjdelediler İbrahim Aleyhisselam'ı. Aslında meleklerin güzergahı İbrahim Aleyhisselam değil dediğimiz gibi hedef asıl Lut Aleyhisselam'ın kavmine gidecekler. Amcaoğlu Lut Aleyhisselam'ın kavmine gidip orada yapacakları o kavmin cezalandırılması işleri varken güzergah olarak İbrahim Aleyhisselam'ın güzergahını kullanıyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ın eşi de orada. Çünkü müjdeleme, İbrahim Aleyhisselam maruf iki eşi vardı. Bir Hacer annemiz vardı. Bu değil. Çünkü Hacer Aleyhisselam annemiz hem gençti hem de ondan zaten çocuğu doğmuştu İsmail Aleyhisselam. Çocuğu olmayan, çünkü ayetten de anlaşılacağı üzere yaşlı olan ve kısır olan hanımı kimdi? Sare'ydi. Burada bundan bahsediliyor.
Ve beşşeru bi gulamin alim فَأَقْبَلَتْ اِمْرَأَتُهُ فِي صَرَّةٍ فَصَكَّتْ وَجْهَا وَقَالَتْ عَجُوزٌ عَقِيمٌ. Eşi oradan hemen çıkıp bağırarak sesli bir şekilde <clears throat> bağırmaya başladı. فَصَكَّتْ وَجْهَا, yüzüne vurmaya başladı. Yani bu nasıl olacak bu yaştan sonra? وَقَالَتْ عَجُوزٌ عَقِيمٌ. Hem yaşlı hem kısır. Tabii kendisinden bahsetmiyor yani. Burada bir edep var, kadınların edebi. Ama bununla birlikte onun tedirginliğiyle hem yaşlı hem de kısır bir kadın nasıl bunun çocuğu olabilir diye orada bir e, gürültü çıkartıyor, ses çıkartıyor, yüzünü dövme, dövmeye başlıyor. Ama lakin melekler onu da teskin ediyorlar. Diyor ki قَالُوا كَذَٰلِكِ قَالَ رَبُّكِ اِنَّهُ هُوَ الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ. Bu böyle olacaktır. Bunu böyle Rabbin emretmiştir. Şüphesiz o alimdir ve hakimdir. Her şeyi bilendir. Her şeyi bir hikmetle yapandır. Bu kısmın e, devamı var tabii ki ama bizim ilgilendiren kısım, değinmek istediğimiz kısım bizdeki işte bu Halil İbrahim sofrası, bu cömertlik, bu önemli ahlaki meziyet hakikaten Müslümanlarda olması gereken bir e, önemli bir meziyet. Misafire ikram, gelenlerin e, durumunu, halini sormadan onlara ikramda bulunma, onları ağırlama. Velev ki bu yabancı bile olsa e, maalesef şu andaki şehirleşme hayatıyla bizden kopsa da bu ahlak, bu meziyetler biraz bizden uzaklaşmış olsa da ama muhakkak bu erdemlerimize dönmeliyiz. Çünkü bunlarla toplumlar ayakta duruyor. Bunlarla insani ilişkiler, insani bağlar bunlarla ayakta duruyor. İnsanlara örneklik, en önemli örnekliklerden bir tanesi işte buradan başlıyor. Yani bugün Afganistan'daki mesela Taliban'ın özelliklerine baktığımız, o toplumun özelliklerine baktığımız zaman göze çarpan hususlardan bir tanesi misafirperverlikleriydi. Yani onlar e, misafire o kadar çok değer veriyorlardı ki bir tane önemli misafirini, yani bir Müslümanı kendilerinin misafiri olduğu için dediler ki bizim örfümüze de dinimize de terstir. Velev ki bütün dünyada gelse bir misafiri düşmanına teslim etmeyiz diye bunun için savaş bile başlattılar. Gerçekten bunlar Allah, belki Allah Azze ve Celle bundan dolayı onlara bugünlerde gördüğünüz üzere büyük zaferler nasip etti. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın bu Halil İbrahim sofrasının kıymetini, değerini uygulamamız lazım. Ve Rabbimizden bize bu Ramazan gününde özellikle kim bir oruçluyu iftar ettirirse o da onun ecrinin aynısını almış olur ve oruçlunun ecrinden de bir şey eksilmez şeklinde misafirlerimize ikram etmeyi bize inşallah kolaylaştırsın, sevimli göstersin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.